Kendi karanlığımın şiirini yazıyorum artık. Yılların kahrını çekerek ağaran saçlarımın dökülen her telinden acı sözcükler damlıyor kalemime. Bunca yılın derdini kahrını çeken bedenim çok yorgun artık. Müptelası olduğumuz, vazgeçemediğimiz bu hayatın tüm yükünü yükledim sırtıma. Dokunmayın bana, dokunmayın yaralarıma. Sabrediyorum, arkamı dönüp gidemeyeceğim tüm insanlara. Dikenli sözlere, gölgeli bakışlara ve en çok da samimiyetsiz sarılışlara sabrediyorum. Zamana bırak derler. Zaman iyileştirir derler. Zaman öldürüyor oysa. Ne bir selamı kaldırır oldu, ne de doğru bir kelamı sayar oldu. Bu devrin insanları. Ne şarkılarda aranır oldu gidenler, ne de şiirlere konu oldu kaybedilenler. Herkesten kaçıyorum bugünlerde. Ama bir kaçış değildir suskunluk. Bir bakıştan daha çok fazlasıdır. Sessiz çığlıkların bir adım ötesidir. Hayata olan öfkemi, kırgınlıklarımı, kızgınlıklarımı içimde saklıyorum artık. Dokunmayın bana. Dokunmayın yaralarıma.